Adana'da MİT'e ait tırların durdurulması ile ilgili haklarında casusluk davası açılan tutuksuz on üç askerin yargılanmasına devam edildi. Adana'da on dokuz Ocak'ta MİT'e ait tırların durdurulması ile ilgili yürütülen soruşturma sonucu aralarında yarbay, yüzbaşı, üsteğmen, asubay ve uzman çavuşların bulunduğu şüpheli on üç asker hakkında devletin gizli kalması gereken bilgilerini siyasal veya askeri casusluk amacıyla temin etme, devletin güvenliğine ilişkin gizli kalması gereken bilgileri casusluk maksadıyla açıklama suçlarından birer kez ömür boyu ve yirmişer yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açılmış, duruşmaların gizli yapılması kararlaştırılmıştı. Adana yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya Adana Baro Başkanı Mengücek Gazi Çıtırık da sanık avukatı olarak girdi.